Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P K X D'de bana bir sürpriz çarktan, yani bu çarktan yirmi beş altın çıktı. Bu çıktı yani. Bir de kutudan da bu çıktı. Yani bu çıktı kutudan da. Tamam. Şimdi bir şeyler alalım sizinle. Ama dur, videonun konusu o değil. Fashion Star geldi tekrar. Gireceğim. Fashion Star'dan dört tur beş tur oynadım video çekmeden önce. Şimdi de sizinle de oynayacağız. Zeynep. Arkadaşlar burada ben bazı şeyleri okuyabiliyorum. Siz okuyamıyorsanız videoyu hala izleyin, videoda duyarsınız. Çok sevimli, yes. Çok sevimli çıktı ya. Çok heyecanlıyım. Çok güzel, iyi ki çıktı. Bebek yapacağım. Ya da bebek yapmayacağım. Bu yapacağım, bu yapacağım kendime. Birbirini kopyalıyor. Neyse, kopyalamıyormuş. Dur, saçı oradan rainbow'lardan seçelim. Zaten çok sevimli biz yaparız. Ben zaten hep çok sevimli yapıyorum. Ya güzel falan işte. Öyle. Bir de bebe takacağım. Arkadaşlar bence bu hiç sevimli değil. Sadece ben ona gelince bir puan vereceğim. En merak ettiğim yer surat. Neyse devam edelim. Şimdi şunu giyeceğim. Ve altıma da bunu giyeceğim. Bence çok güzel ve çok sevimli olduk. Ne giydin üstüne, ne giydin? Ne giydin? Hmm, robot üstünü giymiş. Ben bakacağım. Bak. Ben sekiz.
Tamam. Bitti konuşmam. Ben, o bana sekiz verecek, ben de ona sekiz vereceğim. Yani sekiz vermiyor da ikimiz de beş veriyoruz. Ya yazamadım. sekiz. sekiz dedim, tamam mı? Tamam. Çıktım ben şimdi diğerlerine bakalım. Tabii ki de beş. Söz mü? Sen de. Onda on. Söz mü? Sen de onda on. <laughs> Kim geliyor? Zeynep. Çok tatlısın Niki. Ya Zeynep'i yerim. Çok tatlısın. Çok sevimli. Ay. Ay. O saçı ve suratı acayip tatlı yapmış kendisine. Oo bak bu da güzel. Bu da iki. Saç aslında üç ya. Fena değil, güzel. Saç, surat al ve surat ve etek güzeldi. Bu bir şey yapmamış. Adı ne bilmiyorum. Adı yazmıyor. Playwright mı ne? Playwright. Ne adı? Okuyamadım. Galiba İngilizce yazıyor. Evet. Playwright. Right. Evet. Playwright. Hadi ben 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 ben. Hadi ben kazanayım. Yes. Teşekkürler diyeceğim. Teşekkürler. Sadece bu kulaklık mı? Sadece bu üst. Zeynep'ten bir şey almasın, almanıza gerek yok. Ama bu üst çok güzelmiş. Şimdi bir tane daha tur oynayacağız. Sonra bir tane daha oynayacağız. Bir tane daha sonra artık mağazadan bir şeyler alalım. Videoyu kapatalım. Tamam. Yes. Fashion Star oynamayı çok seviyorum. Esiyor bu arada ama fırtına var galiba. Evet. Fashion Star mı? Neyse, İngilizce yazıyor. Evet, İngilizce yazıyor o yüzden.
Şuraya. Neyse arkadaşlar, bence çok güzel bir kombin yapacağım. Ama tema neyse ona göre yapacağım. Arkadaşlar anlaştık. Sefer kim anlaşsın acaba? Skybella. Skybella'ymış ya da. Kötü karakter. Hmm, kötü karakter. Kötü karakter ve yani işim biliyorum ben. Kötü karakter ve işi. O da ona kopya çekmiyorum. Aa bak bu çok iyi kötü karakter için. Şöyle boyayalım. Bir de şunu koyalım. Erkek oldu bu sefer karakter. Ne? <laughs> AirPods. Harley Quinn. Ya Harley Quinn yapacağım. Harley Quinn bence daha güzel. Evet. Harley Quinn yapıyorum. Harley Quinn bence böyle olur. Güzel, fena değil yani. Harley Quinn'i böyle yaptım. Şimdi devam edelim. Aslında kötü karakter bir şöyle ayakkabısı olmasın mı? Ama bu güzel karaktere benziyor iyice. Ve kazanmayacağım gibi duruyor. Ama olsun. Dur şuna gir. Üstüne de mavi bir şey giy. Bak mavi direkt şuradan giy. Aa bak mavi ama şu, bu saç kötüydü. Dur mavi giyeyim bunu. Harika'nın saçını geri takalım. Ve bitsin. Bu iş. Okey. Ha, ayakkabım bu olmuş. Neyse. Dur. Ben sekiz. Tamam mı? Sen de sekiz. Tamam, bunu da anlaştım. Ama dur. Bunu anlaştım. Skybella. Ben sekiz. Sen de sekiz. Tamam mı? Tamam. Yes. Şimdi ben kimle anlaşmıştım? Evet. Skybella'ya anlaştım. Ona beş verdim. Herkese sekiz, ben sekiz, sen de sekiz diye yazacağım. Eve gelince de Ben sekiz. Tamam mı? Teşekkür ederim. Sonra gidiyorum. Tamam. Diğer kişi geliyor. Aa, ama güzelmiş. İki. Sevdim. Güzel. İki. İki verdim. Hala kalp atıyor ya. Hala hala. Hala kalp atıyor. Neyse. Bu çok güzel. Dört. Bu güzel. Acayip. Saçın rengi falan. Surat. Çok uyumlu olmuş. İyi. Dört verdim. İyi. Hoşça kal dedi. Ama en çok benimki oldu ya. En çok güzel benimki oldu. Bunlar ama ilk önce anlaşma yapmıştım ama üç. O bir şey demedi çünkü. üç verdim. Ama bana da anlaştığımız kişi üç vermiş. Ay, beş vermişti. beş. Hadi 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 ben kazanayım. Ya. Ya neden o kazandı? Parti yap, yap, yapmak, ta, parti yapalım. Hah, iyi. Harika. Rica ederim. Bu ikinci tur. Bu ikinci tur da bitti. Bakın burada param acayip çok. Bakın şimdi size ne alacağım. Ama neyse başla en son alınsın. Ve arkadaşlar ben Fashion Star'ın fotoğrafını çekeceğim. Paylaşacağım. Ve bilmeyenler varsa da görsün. Oh. Hı. Tamam. Şimdi girelim. Ah, bekliyorum. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Yorumlarda Yorumlarda bazen siz hani bir şeyler anlat diyorsunuz ya. Onlara bazen cevap yazmıyorum. Çünkü bakmayı unutuyoruz. Bazen yazıyoruz, kalpte atıyoruz, tamam mı? Siz atmıyorsunuz diye. Devam edelim o zaman. Parti. Oh, parti kıyafet. Çok güzel. Ay, iki parti kıyafet çıktı. Çok güzel bir kıyafet. Giymeliyim. Güzel ve sakin. Aslında çılgın. Şunu takacağım. Ay bu değildi. Bu değildi. Buydu. Hı. Şimdi şöyle ten rengini ayarlayayım. Saçın rengini de gidelim ayarlayayım. Ne seçsem surat? Az surat seçtik. Şimdi üst gidelim. Üst giyelim yani. Şu arkadaşlar bence biz kazanırız. Beni kopyalayan yok değil mi? Evet yok. Devam. Son gaz. Şimdi şu bere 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 takacağım. Yani bilmiyorum ne taksam. Arkadaşlar bu ayıcıklıyı tak diyorsunuz, abone olun. Tacı tak diyorsunuz, like atın. Oh. Bundan şimdi ben sekiz, sen de sekiz. Tamam mı? Teşekkürler. Bu ayıcıklığı takacağım. Dış tacı takacağım. Tacı da güzel. Ama siz yine de abone olup like atın. Onu izleyeceğim. Bu muhteşem. Ona bu, muhteşem, bu muhteşem dedim. Video on dört dakika olmuş be. on beş oldu. Hadi hadi hadi. Eldivenler mi vardı? Şunu takacağım. Taktım. Ya iki ya iki. Surat ve saç güzel. Ama alt da güzel. Tek de güzel yani. O yüzden üç. Ama parçalarda da bu olmaz ama yetiştirememiş pek. Belki de denerken süre bitti.
Ben sekiz, sen de sekiz, tamam mı? Tamam mı dedim yani. Teşekkürler. Muhteşem dedim. Sonra da bakalım kim geliyor? Rüya mı? Üdü, üdü, üdü. Ve de üdü. Ne ya? Ne yazıyor? Muhteşem. Sevdi. Beş, beş. Biz Mira'yla anlaştık. Mira çok güzel yapmış aslında. Sevdim. Ceren, Ceren, ne? Ceren ne? Ceren yirmi üç galiba. Evet. Ceren yirmi üç. Ceren yirmi üç yetiştirememiş galiba. Ya da geç başlamış giydirmeye. Aynen hani ben bebekler oluyor ya, onları giydirmek gibi. Ya neden yaptım? Nerede? Neden? Neden? Şimdi Mia'dan hiç beklemezdim. Ona beş verdim. E, dört puan verdim. İyi, tamam hadi. Arkadaşlar videoyu burada kapatacağım. Arkadaşlar videomuz burada bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.